Arkadaşlar bugün sizlerle bir şey oynuyoruz. Ve ne olmuşuz? Basket top yere. Ben onu çok güzel yaparım, onu düşünüyorum. Şunu giyeyim, bu güzelse abone olun. Çünkü ben çok beğendim bunu. Ve e, elbisemi giyeyim. Bakın şöyle bir elbisem var bir de. Hmm, sevmediniz değil mi? Ama şuna kalp diyorlar. Bak önümüzde çıkıyor. Zaten. Hemen üstümüze bunu giyelim. Daha güzel olur. E arkadaşlar basamıyorum. Telefondan oynadığım için biraz oynayamıyorum. Tamam. Şimdi ayakkabımızı giyelim. Yüzümüz de yok. Ben yüzümüzü çok güzel yaparım arkadaşlar. Ondan için şeye gidelim saçıya. Şunu geçelim. Bu saç güzel mi? Bence bu çok güzel. Ben bunu beğendim. Bunu beğendim. Ve bunu beğendim. Bence ben bunu iki de bir takalım. Arkadaşlar reklam geç. Burayı ben size kapatayım. Başlattım arkadaşlar. Önce ben geleyim. Şuraya basayım, ister misiniz şuraya? Bastım. Önce ben geliyorum. Tabii seni boş ver. Arkadaşlar buyum ben. Şöyle buradan da şey yapıyoruz. Şimdi geliyorum. Arkadaşlar nasılım bence? Cazı bitiyor, onu boş verin. Ben onu takarım sizi. Divar bittikten sonra tabii. Bitti. Kim kazandı acaba, onu bakacağız. İnşallah ben derim arkadaşlar. Ben kazanmışım. Birinci olmuşum. La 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 la. Arkadaşlar burayı da bekleteceğim biraz. Evet arkadaşlar. Hemen basıyoruz. Ne geldi? Okul mu geldi? Evet, okul gelmiş. Arkadaşlar bir tane daha oyunumuz var. Şöyle bir oyunlarımız var. Böyle bir oyunlarımız var. Çekmem için kanala abone olun ve like atın. Çekeyim, bir sürü oyunumuz var. Abone olun. Lütfen like atın. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Şimdi yemek kahvaltı yapacağız biz. Görüşürüz.